Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba. Bugün çok güzel bir videomuz var arkadaşlar. Ne diye sorarsanız. Bugün ev turu yapacağız. Ev turu, ev turu. Gerçekten. Hadi o zaman yani ev turu dediğim Toca Boca'da ev turu yapıyoruz. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi ilk buradan başlayalım. Bir dakika <laughs> arkadaşlar. Karakterlerim bunlar. Tamam, başlayalım. Burası giriş. Böyle gidiyoruz. Koridor falan var burada. Böyle. Sonra mutfak. Şurada balkonlar var. Açayım. Böyle. Sonra salon. Salon var tabii ki. Ardından burada oturma köşesi var ve bahçemiz. Böyle kocaman bir bahçemiz var arkadaşlar. Şurada çadır falan filan falan var işte. Şimdi ikinci kata gidiyoruz. İkinci kat. <clears throat> Kısa bir videom olacak. Özür dilerim bunun için gerçekten. Tamam. Tamam böyle. Sonra bu taraf var. Burası yatak odası. Böyle bir tane bebişko var burada. <laughs> Sonra köpeğim de var burada. Böyle. Sonra buradan gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada çocuk odası. Yani bir tane daha hani <laughs> bunun odası. Ay. Bir dakika. Bunun odası diye. Ay bunun odası. Bu yani bu anne doğrusu bu anne. Buranın odası, bunun odası burası. Burası da bunun odası. Sonra böyle işte yemek yapma yeri var. Bu arada arkadaşlar banyo için bayağı çok uğraştım. Böyle çok <laughs> eşya koydum. Güzel olsun diye yani. Böyle. Böyle tuvalet falan var. İşte. Sonra <coughs> gene bu küçük kızımızın <coughs> çocuk odası. Böyle. Burası <coughs> Ay, konuşamıyorum. <coughs> Böyle. Arkadaşlar, bir şey yok çünkü. <coughs> Bakın, çok güzel arkadaşlar. Sırf ben bunun için yani böyle daha güzel gözüküyor. <coughs> O yüzden bunu buraya koydum yani. <coughs> Şimdi bu arada arkadaşlar, ben hastayım birazcık olsa da. Neyse. <coughs> Evet. Ben <coughs> bye bye.